Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. on dokuz yirmi beş Temmuz haftası, yani bayram haftası İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Bir göz atalım. Bu hafta hayatınızda bir takım değişiklikler yapabilir ve bu sayede de kendinizi daha huzurlu hissedebilirsiniz. Maddi konularınızla alakalı olumlu gelişmelerin yaşanacağı bir haftadasınız sevgili ikizler. Bu hafta komşu, arkadaş, dost, akraba ve kardeş gibi yakın çevrenizdeki kişilere olan iletişiminizde dikkatli olmanız gerekebilir. Yurt dışı bağlantılı işler, yabancılar ve uzaklarla ilgili konular gündeminize gelebilir. Bu hafta oldukça hareketli giriyorsunuz bu haftaya. Hem dolunay var hem bayram var. Evet sevgili ikizler. Yaşamınızla ilgili yeni planlar, yeni kararlar gündeminize gelecek. Fikirlerinizi cesaretle ortaya koyacaksınız. İletişiminiz, sosyalleşme temponuz bu dönem artarken ticari faaliyetler, eğitimler, plan ve projeler, yeni anlaşmalar söz konusu olabilir. Bu haftaya evliliğiniz ya da ilişkinizle ilgili konularla başlıyorsunuz. Bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bunlar ilişkinizi sağlamlaştırmanıza yarayabilir. İlerleyen günlerde miras, vergi, sigorta ya da başkalarıyla ortak kazançlar gibi konular gündeminize gelebilir. Cuma günü herhangi bir sözleşmeye imza atmak için uygun değil. Cumartesi sabaha karşı olan dolunay, eğitim, yurt dışıyla bağlantılı işler gibi konularda bazı sonlanmaları getirebilir. Biliyorsunuz dolunay tamamlanma, sonlanma demektir. Bu hafta trafikte ve yakın çevreyle olan iletişimde temkinli olmaya dikkat etmelisiniz. Yurt dışı bağlantılı işler ve seyahatler gündeminizde olacak. Bu hafta yirmi dört Temmuz dolunayın etkisi altında olacağız. Onaylanmak ihtiyacınız ve hayat felsefeniz, inandığınız konular gündeminize gelebilir. Uluslararası işler, yayıncılık, medya ve akademik konularla ilgili işleriniz varsa tamamlanmalar olabilir. Biliyorsunuz dolunaylar tamamlanma demektir, bitişler demektir. E, proje, yarım projeleriniz varsa bunların tamamlanması demektir. İletişim, eğitim, ticari ve teknik işlerinizde çok cesaretli davranabilir, kararlar alabilirsiniz. Kısa yolculuklar gündeminize gelebilir, konforunuzdan ödün vermeyeceksiniz. Eviniz, ailenizle ilgili konularda detaylı çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. Ev hayatınızı veya ebeveynlerinizi ilgilendiren konularda gelişmeler söz konusu.
Fayda sağlamak ve daha iyisini yapmak için uğraşacağınız bir hafta içindesiniz sevgili ikizler. Toplum önündeki yerinizi güçlendirmek isteyebilirsiniz ve bunun için ailenizden destek alabilirsiniz. Sevgili ikizler, haftaya telaşına, işinize odaklanarak başlıyorsunuz. Oradan oraya hızla iş bitireceğiniz, her yere yetiştiğiniz bir süreci müjdelemekte bu hafta size. Aynı zamanda mental anlamda kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, enerjinizin yüksek olduğu zamanlar. Perşembe günü Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte ev konuları, alım, satım, aile büyükleriyle ilgili miras gibi konular gündeminizde olabilir. Bu konularla ilgili mutluluk ve sevinç yaşayacağınız bir sürecin içine giriş yapabilirsiniz. Güneşin aslan seyri ise size iyi gelecek. Özellikle yakın çevrenizle ve kardeşlerinizle buluşup görüşebilir, keyifli tatillere çıkabilirsiniz. Keyifli bir zaman sizi bekliyor kısacası. Cuma günü ödemelerinize ve başkalarından elde ettiğiniz gelirlere odaklanarak borç veya alacaklarınızı dengeleme zamanı sevgili ikizler. yirmi dört Temmuz'da Kova burcunda gerçekleşen dolunay yurt dışı konuları, seyahat organizasyonlarını ön plana çıkarıyor. Doğum haritanızın aldığı açıya göre tabii ki haritanızın niteliğine göre sevinebilir, e, sevebilir ya da dönüşebilirsiniz. Haftayı farkındalıkla ilerlemeli, yargısız bir şekilde olayları değerlendirmelisiniz sevgili ikizler. Yani özetle haftanın genelinde yurt dışı bağlantılı konular, eğitim, iletişim ve hukuki mevzular öne çıkıyor sevgili ikizler. Bu temalarda bir tamamlanma haftası. Maddi gücünüzü ve kimliğinizi ortaya çıkartmakta biraz zorlanabilirsiniz. Evinizde detay isteyen işleri yapmaktan keyif alacaksınız. İletişimde daha egolu olabileceğiniz zamanlar, kısa seyahat planları ve e, eğlenceli sohbetler e, artabilir. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, on dokuz Temmuz haftasına girerken sizler de yanınızda çalışanların sağlık sorunları ile ilgilenmek ve bu anlamda kısıtlayıcı bazı durumlar yaşamak durumunda kalabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Neptün karesinin etkisiyle birlikte duygusal anlamda hassaslaşabilirsiniz. Cumartesi günü Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunayda sizleri yurt dışı, yabancılar, hukuksal konularla ilgili olarak etkileyecek. Pazar günü Merkür-Plüton karşıtlığı da iletişim anlamında zorlayıcı durumları ortaya çıkartabilir.
Evet, haftalık burç yorumlarımız bu kadardı İkizler Burcu için. Bir olumlamayla bitirelim. Evet, derin nefes alıp odaklanıyorsunuz ve tekrar ediyorsunuz. Günün olumlaması, haftanın olumlaması diyelim. Her gün söyleyebilirsiniz bir hafta boyunca. Değişim ve dönüşüm enerjisini arzu ettiğim hayatı kendime çekerek yaşıyorum. Kendimi ve başkalarını geçmişte yaptıkları hatalardan dolayı affediyorum. Yaptığım hatalar daha da güçlenmemi sağlıyor. Bu güçlü enerjim ile sevgiyi kendime çekmeyi seçiyorum. Yorumlara aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Evet sevgili ikizler, yüreğiniz açık denizlerden limana çapa atıp sabitleniyor. Hayat ağacınız yeni filizlerle canlanıp güzelleşecek. Aşkın kapısını çalmasını bekleyenler, ayaklarınızın yerden kesilmesine hazırlıklı olun derim. Beklemediğiniz zamanda, beklemediğiniz bir anda aşk sizleri bulacak. Hoşça kalın demeden önce Kurban Bayramınızı kutluyorum tüm İslam aleminin. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Demeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz ve çok sevinirim, mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, selamlar.